Rudra, sen de baksana. Sen de fikir ver bize. Heh, bak sana göstereyim.
Hayır, hayır, hayır Şatabdi'ye gerek yok.
Neden?
Ben...
Hadi sen de fikrini söyle. Senden de bir erkek olarak fikrini öğrenelim. Mayra, buraya gel. Hadi. Bak ne diyorum. Mesela damat Rudra'ymış gibi düşünelim. Onun da fikrini alalım. <laughs>
<laughs> Aslında beni en çok etkileyen şey Janmashtami'nin hikayesi olduğu için Radha Krishna'yı seçtim. Mitolojide en güzel çift onlar olmalı. Çok büyük bir aşk, çok güzel bir ilişki. İyi peki, görmek istemiyorsan sorun yok. Önemli değil, hallederim.
Halledeceğinden eminim. Her şey hallolur. Para ver yeter.
Efendim?
Yanlış mı konuştum? Evlilik senin için sadece paranın ve statünün vitrini. Yalan mı söyle? Bir de karşıma geçmişsin, Radha Krishna diyorsun. Sen evlilik hakkında ne bilirsin söylesene.
Rudra?
Birbirinden pahalı marka giysiler, 5 yıldızlı, hayır 7 yıldızlı otel yemekleri. Büyük bir ev bulmak ve onu saray gibi süslemek. Ha bir de damat var. O nasıl gelsin? At sırtında gelirse saygınlığını kaybeder. En iyisi tam ortaya helikopterle insin ha?
Benimle nasıl böyle konuşursun? Sen benim hakkımda ne biliyorsun? Hiçbir şey bilmeden saçma sapan...
Demek bilmiyorum. Çok şey bilmiyorum. Ama gördüklerimden çok iyi anladım ki evlilik senin için duygulardan çok etrafına hava atmak için yapılan bir seremoni. Sen düğünler hakkında ne bilirsin? Bir düğün sadece gösteriden ibaret değildir. Öyle koca bir uğultu, ışıltılar, lüks, şaşa değildir. Evlilik denen şey iki ruhun ve iki kalbin birleşmesidir, anladın mı?
Rudra yeter, tamam.
Bir gösteri değildir. Dünya kadar para saçarak bir sürü insanın gözünü boyamak değildir. Bir günlük bir şey. Peki ya bitince ondan sonra ne olacak?
Neden böyle şeyler söyledin şimdi? Kızı resmen boş yere ağlattın.
Abla, ikimiz de timsah gözyaşları döktüğünü biliyoruz. O zengin züppelerin dünya umurunda değil ki.
Allah'ım. Bunların kavgaları ne zaman bitecek? Sümer,
Evet. Su teslimatı işi gerçekten aldı başını gidiyor. Evet. Hayır. Sen bana bırak. Her şey hallolacak. Her saat başı su teslimatı var. Evet.
Sümer, bu ne rezalet? Banyoda su yok.
Hatta şirketimin adı Şatabdi Su Hizmetleri olacak. Evet. Hatta bir sloganımız bile var. İçecekseniz de boğulacaksanız da büyük su olsun. Çok güzel değil mi? Tamam.
Sümer, banyoda su neden akmıyor? Su ne istedi bizden? O da mı bize karşı? Bir de onunla mı didişeceğim?
Şatabdi, neden suya taktın şimdi? Ne oldu? Bir kere önce beni bir dinle. Odamızın kirasından gelen parayla çok yeni ve karlı bir iş kurdum canım.
Hı? Nasıl bir işmiş bu acaba?
Şatabdi Su Hizmetleri. Sloganımız da şöyle. İçecekseniz de boğulacaksanız da büyük su olsun. Nasıl fikir? Bak Şatabdi, sen de iyi biliyorsun. Udaipur'da sürekli bir su sıkıntısı var.
Hmm.
O yüzden düşündüm de eğer su işine girersem insanların hem parasını hem de doğasını alabilirim. Harika fikir değil mi?
Bilemiyorum hayatım. Sen bu işi ne zaman kurdun bakayım? Benim neden haberim yok?
Ben daha bu sabah başladım. İlk iki depoyu yolladım bile.
Peki suyu nereden buldun?
Ben şu an tabii biraz kaynak sıkıntısı çekiyorum ama tabii bulana kadar bir şeyler olacak. Telefonum çalıyor.
Ne? Ben neden duymuyorum?
Evet. Tabii merak etmeyin, aklımda. Evet, geliyorum.
2 depo dolusu su, öyle mi? <gasps> Sümer! Bizim suyumuzu mu sattın?
Sen evlilik hakkında ne bilirsin bir söylesene. Bir düğün sadece gösteriden ibaret değildir. Evlilik denen şey iki ruhun ve iki kalbin birleşmesidir. Bütün olay bir gün sürüyor. Bir gün, sadece bir gün. Sonra ne olacak?
Ne istiyorsun Rudra? Ben sana gerçekten... Kim var orada?
Üzgün müsün?
Hadi o zaman seni neşelendirelim.
Babamın söyledikleri yüzünden üzülme Mayra.
Çünkü o uykusunda bile birine kızıp duruyor. O birilerine kızınca da Duru o kadar eğleniyor ki. Nasıl eğleniyor diye merak mı ediyorsun? Mesela onun uyurken bıyıklarını çekiyor.
<laughs>
<laughs>
Güldü galiba.
Hayır, hayır, hayır. Ben kahkaha sesi falan duymuyorum.
Duyamazsınız tabii. O kadar uzaktan nasıl duyulur? Gelsenize. Sizi çok seviyorum.
Artık mutlu musun?
Hı hı.
Ben inanmadım. Gözlerin hala üzgün bakıyor.
Çünkü herkes herkesi kırıyor Dhruv. Önce babam beni üzdü, sonra da ben babanı üzmüş oldum.
O hikayedeki gibi oldu, öyle değil mi?
<laughs> Hadi çocuklar, siz çıkın dışarıda biraz oynayın, ben de banyoya.
Evet ama...
Sen banyonu yap, biz aşağı inip oyun oynayalım.
Rudra, tek dileğim yaptıklarımı ve söylediklerimi affetmen.
Evet, orada olacağım, evet. Evet, birazdan oradayım.
Sümer, bana biriyle konuşuyormuş gibi rol yapmayı bırak. Delirdin mi anlamıyorum ki ha? Aklını suyla bozdun sen.
Abla, odada neden su olmadığını biliyor musun acaba?
Evet. Odaların hiçbirinde su yok Rudra. Benim banyomda da yoktu. Nedenini ben de anlayamadım.
Gelin hanım ne oluyor? Biri suyu vanadan kapattı herhalde. Kim o?
Hayır anne, vanaya baktım açık.
Ne? Peki su neden yok o zaman? Bulutlar gelip suyu birden geri mi çekti?
Ben söyleyeyim anne, bu iş sevgili oğlunuzun başının altından çıktı.
Vurma, dur. Neden? Ne yaptı söyle. Bütün suyu o mu içip bitirdi?
Aslında yaklaştınız anne. Evin bütün suyunu alıp tankerlere yüklemiş. Su işi kurmuş da kaynak için bizim suyu kullanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.